Sadece yalan yanlış konuşarak, sadece haksızca eleştirerek, sadece hoyratça enaniyet yaparak siyaseti domine etmeye çalışacaksınız.
yüz kırk altı şüpheli yakalandı.
Bunun adı siyasi şantajcılıktır. Türkiye bugüne kadar ne çektiyse emek ve heyecanla hazırlanmış vizyonu, programı, projesi olmayan zübük siyasetçi tiplerinden çekmiştir. Efendim, sadece öteki ne veriyorsa beş fazlası benden yalanıyla ülkede güven ve istikrar iklimini bozmaktan başka bir iş yapmayan bu kafaların elinde heder olan yıllarımıza ve imkanlarımıza acıyarak bakıyoruz. Bugüne kadar teslim ettiğimiz kırk altı bin konut sayısını ay sonuna kadar yetmiş beş bine çıkartacağız. Yıl sonuna kadar her ay on beş yirmi bin ilaveyle iki yüz bin konutu hak sahiplerine teslim etmeyi planlıyoruz. Yine deprem bölgesi genelinde yerinde dönüşüm projelerine başvurular iki yüz elli beş bini buldu. Hibe yanında iki yılı ödemesiz, on yıl vadeli kredi desteğini de içeren bu projelerin ruhsatından inşasına kadar tüm safhalarını Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız vasıtasıyla denetliyoruz. Tip projeler ve tip sözleşmeler gibi kolaylıklarla sürecin hızlı ve sağlıklı ilerlemesini temin ediyoruz. Velhasıl depremle sarsılan şehirlerimizi bir an önce ayağa kaldırmak için ne gerekiyorsa yapıyoruz. Malatyalı kardeşlerim kimin kendisine gönül verdiğini, kimin şahsi hesaplar peşinde koştuğunu çok iyi biliyor. Bizim bildiğimiz Malatya'nın insanı köşeli olur, karakterli olur, mert olur, sözünün eri olur. Pusulasını şaşıranı, kandille demlenmeyi marifet sayanı, teröristlerle sarmaş dolaş olanı Malatya affeder mi?
Eser ve hizmet siyasetiyle, demokrasi ve kalkınma atılımlarıyla şehrini geliştireni Malatya unutur mu? Hak ve özgürlük alanını genişleterek kendini öz yurdunda garip bırakmak isteyenlere dersini vereni Malatya terk eder mi? Dünyada başı dik şekilde dolaşmasını sağlayanı, bayrağının hep dalgalanması ve ezanlarının hiç susmaması için çalışanı Malatya ihmal eder mi? Depremle sarsılan nice sevdiklerini toprağa veren, evi, iş yeri hasar gören kardeşlerine yeniden hayata sarılma umudu vereni Malatya bırakır mı? Bu vesileyle altı Şubat depremlerinde Malatya'da ve diğer şehirlerimizde hayatını kaybeden elli üç bin vatandaşımızı bir kez daha rahmetle yad ediyorum.
Netanyahu ve cinayet ortakları döktükleri her damla kanın hesabını hukuk ve maşeri vicdan önünde mutlaka verecektir. Türkiye olarak bunun için çalışmaya, tüm kapıları zorlamaya devam ediyoruz, devam edeceğiz. yirmi altı Şubat'ta Uluslararası Adalet Divanı'nda sözlü sunumda bulunarak meselenin çeşitli yönlerine ilişkin tutumumuzu beyan ettik. İsrail, soykırım sözleşmesindeki yükümlülüklerini ihlalden Uluslararası Adalet Divanı önünde yargılanmaktadır. Ancak alınan ihtiyati tedbir kararına rağmen İsrail yönetimi kadın çocuk demeden kardeşlerimizi öldürmeyi, gıda sırası beklerken sivilleri katletmeyi sürdürmektedir. İsrail'in bu şımarıklığının ve hukuk tanımaz tavrının en büyük sebebi batılı güçlerin Holocaust'taki günahlarından dolayı İsrail'e verdikleri destektir. Elbette bunda İslam dünyasının vahdet olamamasının büyük payı vardır. Kıymetli basın mensupları, Türkiye'nin Filistin meselesinde duruşu, hassasiyeti ve Filistin halkına olan güçlü desteği bellidir.
Oyları teker teker toplamak ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni Afyon'da iktidar yapmak var. Hepinizin görevi bu.
Diğer taraftan, diğer taraftan ben sizden bunu isterken Burcu'dan bir tek şey istiyorum. Bütün belediye başkanlarımız gibi seçilecek. bir Nisan günü seçimin ertesi günü üçü olur, dördü olur, mutlaka mazbatasını alacak, sizinle birlikte devir teslim törenine gidecek. Afyon Belediyesi'nin kapısından girerken orada duracak. Çantasından mal varlığını çıkaracak, belediyenin giriş kapısını asacak. Bizim bütün belediye başkanlarımız mal varlıklarını belediyeye asacaklar, ilan edecekler. Görevin başında ve görevleri boyunca düzenli aralıklarla mal varlıklarını göreceğiz. Belediyede yapılan hizmet Burcu'yu, ailesini, eşini, dostunu, yakınlarını değil, Afyon'u zenginleştirecek, Afyon'u.
Bizden önceki yönetimin yaptıklarıyla kıyaslarsanız bir gerçeği çok net olarak görürsünüz. Milletin parasını millete verme konusunda bizimle hiç kimse yarışamaz, onu söyleyeyim. Bu, bu yeni bir kavram, yeni bir prensip, yeni bir tutku, yeni bir olmazsa olmaz. Yeni diyorum çünkü bize unutturdular. Aslında olması gereken buydu. Devletçiliğin, halkçılığın, milletini seven yönetimin olması gereken buydu. Onun için bu konuda net söylüyorum, yanımıza bile yaklaşamazlar. Biz sosyal destekleri tam altı kat arttırdık. Onun için iki bin on dokuzda hatırlayın, İmamoğlu sosyal destekleri kesecek yalanını söylemişlerdi. Bizim sergilediğimiz halkçı belediyecilik karşısında bugün suspus oldular. Hatta bizim halkçı faaliyetlerimizi ve politikalarımızı kendi projeleri şeklinde sanki yokmuş gibi anlatıyorlar. Olsun, ben zaten diyorum bizim projelerimizi herkes ağzı dolu dolu anlatabilir. Çünkü bizim projelerimiz zaten millet için. Şimdi bunların İstanbul'u hiç bilmeyen, öğrenmeye de gönlü olmayan bir adayları var. Tabii TOKİ mağduru karşısına çıkar da söylediği bir takım hesabını sorduğu hususlar olur diye sokakta dolaşamaz. Bir <laughs> <laughs> Bir İstanbul. Bakın bana şimdi diyorlar ki şöyle böyle, ben sadece ben saygısızlık etmem kimseye. Acemi, acemi İstanbul'u dersini çalışmamış. Çalışmamış, keşke çalışmış olsa. İstanbullu ithal aday kabul etmez kardeşim. Öyle atama aday kabul etmez. İstanbul'u yok mudur? Tabii vardır. AK Parti'nin içinde de çok deneyimli, İstanbul'u iyi bilen insanlar vardır. Ama hayırlı olsun. Tabii ki AK Parti'nin adayıdır. Cumhur İttifakı'nın adayıdır. Saygıyla karşılıyorum ama dersine iyi çalışmamış.
İki aydır İstanbul'umuzda emin olun yüz binlerce vatandaşımızla kucaklaştık. Ve şu artık netleşmiştir. İstanbul kararını vermiştir. Bu meydan reklam belediyeciliği değil, gerçek belediyecilik diyor. Hizmet belediyeciliği diyor. Eser belediyeciliği diyor. Bu meydan yeniden İstanbul diyor. Bu meydan sadece İstanbul diyor ve bu meydan otuz bir Mart'ta bu kibir siyasetini bitireceğim diyor. İnşallah otuz bir Mart'ta Silivrimiz, Cumhur İttifakımız sandıkları patlatacak. O kibirli başkana Silivri'den gereken cevabı verecek. Evet, uç şehrimiz Silivri'miz. Siz, siz otuz bir Mart'a hazır mıyız? otuz bir Mart'ta Silivri'de büyük bir rekor kıracak mıyız? Hiç
Ciddi bir ulaşım da problemi var. Yani otobüslerde kuyruklar uzadı. Otobüsler balık istifi gibi. Dolayısıyla bu ikisi birbirini bütünleştiriyor. Efendim, tabii bu geçtiğimiz beş yılda Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Ankaralılara elli sekiz kilometre metro sözü vardır, buradadır. elli sekiz kilometre. Fakat yaptığı şu ana kadar beş santim metro yoktur, temel de yok. Tabii trafiğin, trafik problemini nasıl çözeriz? Ankara'daki yollar şu ana kadar idare etmişti. Fakat her sene trafiğe binlerce araç çıkıyor. iki bin yirmi üç yılında Ankara'da trafiğe yüz bin araç çıktı bakınız. iki bin yirmi dört yılında yüz yirmi beş bin araç çıkacak. Yıllara sari baktığımız zaman. Dolayısıyla yollar aynı, Ama Ankara'da trafiğe çıkan yeni araçlar var. Problemi nasıl çözmek lazım? Diyor ki efendim yol yapsaydım da trafik mi olsaydı? Yani böyle bir belediye başkanı olabilir mi yani? Trafik problemini nasıl çözeceksin? Yeni yollar yapacaksın. Yeni alternatif bulvarlar yapacaksın. Alt geçitler yapacaksın. Üst geçitler yapacaksın. Köprülü kavşaklar yapacaksın. Bir taraftan da metro yapacaksın. Yani büyük şehirlerde trafik probleminin en doğru çözümü metrodur.
Yani ayrıntı.
Ali Yerlikaya, İçişleri Bakanlığı'nın suçla mücadelesine ilişkin verileri paylaştı. dokuz aylık görev süresi boyunca suç örgütlerine göz açtırmadıklarını dile getiren Yerlikaya, İstanbul'da dokuz ayda biri bombalı eylem olmak üzere sekiz, Türkiye genelinde ise yüz yirmi beş terör eyleminin engellendiğini belirterek İstanbul'da doksan, Türkiye genelinde üç yüz seksen dört organize suç örgütü çökertildi, dedi. Merkez Bankası ilave sıkılaşma adımlarına yönelik bir basın duyurusu paylaştı. Açıklamada kredi büyüme sınırlarına ilişkin uygulamanın etkinliğini artırmak amacıyla menkul kıymet tesisine ek olarak kredi büyümesine dayalı zorunlu karşılık tesis edilmesine yönelik çalışmaların da sürdüğü belirtildi. Konuya ilişkin Bakan Şimşek açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Aylık enflasyon Şubat ayında beklentilerin üzerinde gerçekleşti. Dezenflasyon zaman ve kararlılık gerektiriyor. Sabırla ve azimle fiyat istikrarı sağlanıncaya kadar çalışmaya devam edeceğiz. Merkez Bankası'na desteğimiz tamdır. P K K'nın sözde Süleymaniye sorumlularından Hüsnü Kümek, MİT tarafından Irak'ın kuzeyindeki Süleymaniye'de gerçekleştirilen operasyonla etkisiz hale getirildi. Bir dönem P K K Yürütme Konseyi Eş Başkanı Cemil Bayık ve Yürütme Konseyi üyesi Duran Kalkan'ın kurye ve korumalığını yapan Hüsnü Kümek'in Süleymaniye'de örtülü faaliyette bulunduğu tespit edildi. A B D ordusuna ait gizli belgeleri internet ortamında paylaşmakla suçlanan Ulusal Hava Muhafızları askeri Jack Teixeira savcılarla anlaşarak suçunu itiraf etti. İslam İşbirliği Teşkilatı Olağanüstü Dışişleri Bakanları Konseyi toplantısında Türkiye'nin önerisi üzerine Gazze konusunda ihtilafın çözümünü teminen Uluslararası Barış Konferansı düzenlenmesi çağrısı yapıldı.
A B D Başkanı Joe Biden kendisine yöneltilen ateşkes olacak mı sorusuna, şu anda Hamas'ın elinde, İsrailliler işbirliği yapıyor, mantıklı bir teklif geldi. Ne olacağını birkaç gün içinde öğreneceğiz, yanıtını verdi. İsrail ordusunun Gazze şeridinin orta kesiminde yer alan Deir el-Belah kentinde bir eve düzenlediği saldırı sonucu El-Aksa televizyonu spikeri ve gazeteci Muhammed Selame'nin öldüğü bildirildi. A B D Dışişleri Bakanlığı, Gazze şeridindeki çocuk ölümlerinin kabul edilemez olduğunu net şekilde İsrail'e ilettiklerini açıkladı. A B D'de başkanlık yarışında on beş eyalette yapılan ön seçimleri, beklendiği gibi Demokrat Parti'de Joe Biden, Cumhuriyetçi Parti'de ise Donald Trump domine etti. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Haiti'de hızla kötüleşen güvenlik durumdan derin endişe duyduğunu belirterek acil adım atılması çağrısı yaptı. İsrail'in saldırıları devam ederken A B D ve Kanada'daki bazı sinagoglarda Doğu Kudüs ve Batı Şeria'daki yasa dışı yerleşimcilerin bulunduğu alanlardan Filistinlilere ait gayrimenkullerin satılması için kapalı toplantılar yapılması tepki çekti. A B D'li Senatör Bob Menendez hakkındaki suçlamalara yenileri eklendi. New York Güney Bölge Federal Mahkemesi'ne Menendez hakkında adaleti engellemekle ilgili bir dizi suçlamanın bulunduğu yeni bir iddianame sunulduğu öğrenildi. Hamas, İsrail'in Gazze şeridinde yürüttüğü savaşın kapsamlı şekilde durdurulmasını sağlayacak bir anlaşmaya varmak için müzakerelere devam edeceğini bildirdi. Kanal Siyasalcılar yorumluyor. Biz haberleri verelim, siz yorumlarınızı yazın. Bir sonraki bültende yorumlarınızı yayınlayalım.